Şeyden afişten de koyuyor. Ha? Silahı buldunuz mu? Resmi evrağın altına afişini de koyuyor.
Resmi evrak yapılıyor avukatın.
Cumhuriyet Halk Partimiz ya da Mansur Yavaş tarafından astırılmış gibi bir takım afişleme faaliyetleri yapılıyordu. Bugün Keçiören Gençlik Kolları'ndan arkadaşlarımız bu şahısları yakaladılar ve etki karakoluna teslim ettiler. Bunun Melih Gökçek'in bir oyun olduğu artık apaçık ortaya çıktı. Biz temiz siyaset yolunda ve kamuoyunun altında aydınlatılması yolunda mücadelemize devam edeceğiz.
Çek arkadaşlar. Çek abi, çek abi, çek abi. Çek. Abi ön tarafı değil. Abi niye rahatsız oluyorsun? Ben anlamadım ki yani.
Tamam o zaman siz de aracı
Niye siz niye bir saniye, bir saniye.
Bak arkadaşlar işimizi
Hayır, avukat var. Avukat.
Çek hocam.
Onları
Bu, bunları çekeceğiz içeride.
Bana yazıyor musunuz? Avukat Bey siz de gidin de bak bunları yok etmesinler.
Bir saniye biz görüntü alacağız. Bir saniye. Bir saniye görüntü alacağız. Bir tane verir misin?
Tutsana afişi. Ha. İkiniz birlikte bir tutun.
Dur. Birlikte yöneteceğiz. Oylar C H P'ye.
Abi, arabayı açtılar bir daha.